Efsanevi müzik grubu Beatles başta olmak üzere birçok klasikleşmiş grubun yayın haklarını elinde bulunduran EMI ikiye bölünerek satıldı. Universal Citigroup'a ait EMI'nin müzik yapım bölümünü 1,4 milyar euroya satın aldı. Beatles'la şöhrete kavuşan Londra'daki Abbey Road stüdyoları da anlaşma kapsamında bulunuyor. EMI Music Publishing'in ise 1,6 milyar euroya Sony konsorsiyumuna satılması bekleniyor.
Make a lot of, well,
Müzik piyasası ise bu konuda iyimser.
I hope that EMI continues in the,
Umarım EMI çizgisinde ve şu anki halinde ilerler.
because they're a good company, we use
Çünkü onlar iyi bir şirket. Biz onları dağıtımımızda kullanıyoruz.
people, so
Gerçekten iyi insanlar. Bu devam ettiği sürece bence bu iyi bir şey.
carries on, that's a good thing.
EMI, Sony, Universal ve Warner Amerika Birleşik Devletleri'nde dört büyükler olarak biliniyor. Bunlar arasında finansal açıdan en zor günlerini yaşayan EMI, Beatles, Queen, David Guetta ve Coldplay gibi devleri bünyesinde barındırıyor.
It's so cold, it's so cold. I see the arrow they shot trying to tear us apart. The fire from my belly.